Ali oğlum yaramazlık yapma. Bak babaannenle film izliyoruz. Otur sen de hadi otur.
Mama, mama.
Bu çocuk niye uyumuyor ya? Saat kaç oldu?
Ali'nin canı sıkılıyor. Ali'nin canı sıkılıyor.
Arda da Ali'yi bize bırakıp gitti ya.
Çocuğun da işleri var fakir, ne yapsın?
Ali evde durmak istemiyor. Ali'nin canı sıkılıyor. Ali'nin canı sıkılıyor.
Aa Miray bak bak ne yapacaklar şimdi, ne yapacaklar bak.
Dedemle babaannem film izliyor. Ben de evden kaçıyor. Hı, gel bakalım. Açıl açıl. Hı.
Ulan para lazım lan bize, para lazım ha? Bebeğe bak lan. Evden kaçmış. Aha da para ayağımıza geldi.
Hı, bırak bırak dede.
He? Bu köpek nereden çıktı? Hoş lan. Hoş. Yaklaşma hoş.
<laughs> Yardım edin. <laughs>
Yürü kaçalım lan. Parçalayacak bu köpek bizi. Aa ayağım kaç sen kaç. O anneciğim geliyor geliyor.
Kurtar beni köpekçik. Kurtar beni.
Aa yardım edin yardım edin.
Ha Miray bizim kapı niye açık, bu sesler ne ya, ne oluyor?
He? Ali? Ali değil mi o fakir?
<laughs> Tatlı köpekçik. <laughs>
Ha köpeğin üstüne bindi, ne yapıyor lan bu çocuk, bize doğru geliyorlar.
Dedeciğim bak, bu köpekçik beni kötü adamlardan kurtardı. O artık benim arkadaşım dedeciğim, arkadaşım.
Ulan biz de filme dalmışız.
Bu köpekçik olmasaydı Ali'yi kaçıracaklardı.
O artık bizimle kalabilir mi?
Kalsın tabii oğlum kalsın, o seni kurtardı, artık bizim köpeğimiz o.
Ve Ali ile köpeğinin hikayesi işte böyle başlamıştı. Tatlı köpek Ali'yi kötü adamlardan kurtarmıştı ve artık çok iyi arkadaş olmuşlardı. Bakalım Ali ve köpeğinin başına daha neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Gel oğlum gel gel. Tam on sene geçti be oğlum. Bayağı büyüdün.
He? Köpeğe bak, kocaman olmuş. Ali değil mi o ya? Korkmuyor mu o köpekten?
Gel oğlum gel gel. Aferin oğlum ha. Baldi.
Ali Cabbar, ulan sen bugün okula niye gelmedin niye?
Hı? Aa, aa, dur ya dur ha.
Wow, hoş ulan hoş, ne oluyor?
Oğlum dur, ısırma ısırma.
Wow, üzerime çişini yapıyor. Keşke ısırsaydı keşke.
Aa, Baldi'nin üzerine çişini yapıyor köpek.
Karabaş, Karabaş yeter oğlum yeter oğlum gel gel Karabaş gel oğlum gel.
Ulan Ali Cabbar, ulan Ali Cabbar ne yaptın bana?
Baldi sen kaşındın, bana vurunca köpeğim tabii ki de beni koruyacak. Sen bence en iyisi buradan koşarak git. Vallahi Karabaş'ı zor tutuyorum bak.
Wow, leş gibi de kokuyorum. O köpeği polise şikayet edeceğim. Üstümün başımın haline bak, göreceksiniz siz, göreceksiniz.
<laughs> Şuna bak nasıl kaçıyor.
Ali'nin köpeğine bak be, çok akıllı. Nasıl ettiyse Ali her şeyden koruyor.
Efekan geçin, başlıyorum.
Ahmet kanka tut şunu, tut tut tut. Ya hayır ya, nereye atıyorsun Alperen ya?
Oğlum sen tutamadın ya, bana ne?
Yavaş vur diyorum ya, yavaş vur diyorum. Araba çarpacak şimdi topa.
Alperen top patlarsa yenisi sen alırsın.
Allah Allah, bana artistlik yapacağına topu tutsaydın lan sen de.
Oh be, neyse ki araba falan yok. Şu topu alayım da ezmesinler.
Selam ufaklık, biz geldik. Sen bizimle geliyorsun, gel bakalım.
Hı? Bırakın beni, bırakın beni, imdat! Kimse yok mu? Alperen yardım edin. Ali abi, Ali abi bırakın beni, kaçırıyorlar.
Ha? Efekan'ın sesi bu. Karabaş koş oğlum koş.
He? Ne oluyor lan orada? Efekan'ı kaçırıyorlar. Efekan'ı kaçırıyorlar.
Efekan geldik kardeşim. Karabaş koş oğlum yakala şunları koş. <laughs> Kardeşim Efekan durun durun. Karabaş yakala oğlum onu. Yakala oğlum kardeşimi getir.
İşte geldik mekana. Bizi takip eden falan yok değil mi? Beyler çabuk çabuk açın şu kapıyı, açın. Acilen arabayı garaja sokmamız lazım, açın. Çabuk çabuk girin içeriye, girin hadi hadi. He, bu köpek nereden çıktı lan? Hoş hoş lan hoş hoş, yürü buradan, yürü yürü. Nereden çıktı lan bu köpek? Burada böyle bir köpek yoktu. Ne bileyim, arabayı takip etmiş herhalde.
Nereye getirdiniz beni? Bırakın beni, bırakın.
Doktor beyler işte getirdim. Şöyle koyayım bir de bağlayayım.
Bağla, sıkı bağla. Onunla çok tehlikeli deneyler yapacağım.
<laughs> Hayır, hayır bırakın beni, istemiyorum, istemiyorum. Bırakın beni, bırakın.
Yerinde olsam boşuna ses tellerimi acıtmazdım. Çünkü buradan kurtuluşun yok ufaklık, yok. <laughs>
Hadi o zaman deneylere başlayalım.
Karabaş da gitti. Efekan da yok. Nereden bulacağım ben şimdi onları ya? Nereden bulacağım? Neredesiniz? Nerede? Ha? Karabaş! Oğlum, oğlum kardeşim nerede? Efekan nerede gördün mü? Ha? Karabaş ne oluyor? Ne oluyor? Neden ağlıyorsun Karabaş? Ne oldu oğlum? Yoksa oğlum Efekan'ın yerini mi biliyorsun? Götür oğlum beni. Götür oğlum beni.
Bırakın lan beni, bırakın. Ali abi gelirse sizi çok kötü yapar bak.
Bu veledin sakinleşeceği yok. Ne diyorsun, iğne yapalım mı?
Ne? Hile mi? Hayır, hayır, tamam tamam. Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Merak etme, kötü bir iğne değil. Sadece uyuyacaksın. Biz de işlerimizi daha rahat yapacağız.
Hayır, durun, durun.
İşte bu kadar. Şimdi deneylerimize başlayabiliriz.
Öncelikle zombi deneyini yapalım bunun üstünde.
Güzel düşündün. Evet, başlayalım.
Ali abi, yardım et.
Karabaş nereye götürüyorsun beni? Nereye götürüyorsun? Eminsin değil mi oğlum? Eminsin. Efekan orada. Kardeşim orada. Bekle kardeşim. Seni kurtarmaya geliyoruz.
Kötü adamlar Efekan'ı kaçırmışlardı. Ama Ali'nin köpeği Karabaş onları takip edip izlerini buldu. Bakalım Ali ile birlikte Efekan'ı kurtarabilecekler mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Karabaş oğlum sen onları oyala. Ben buradan geçeceğim.
Lan yine mi sen lan? Hoş lan hoş.
Karabaş saldır oğlum saldır. Pislik herifler siz kardeşimi kaçırırsınız ha. Efekan geldik kardeşim geldik. Karabaş içeriye giriyoruz.
Ne oluyor lan, kapıdan köpek sesleri geliyor. Yine mi o köpek geldi?
Sen aletleri ayarla. Bir an önce deneye başlayalım. Birazdan uyanır çünkü bu velet.
Karabaş gel oğlum gel. Gizlice içeriye gireceğiz. Gel Karabaş takip et beni takip et. Gel oğlum gel. Karabaş sessiz ol oğlum sessiz ol. Gel takip et beni gel gel. Burada duracağız gel.
Kapıdakilerden ses çıkmıyor. Bir şey mi oldu lan?
Karabaş oğlum şimdi.
He? Ne oluyor lan? Hoş hoş. He?
Gel lan buraya şimdi işiniz bitti Allah sana.
Heh, baskın var bak şunlara bak.
Efekan geldik kardeşim geldik kardeşim kurtaracağız seni.
Heh, çabuk iğneyi hazırla çabuk çabuk.
Allah sana pislik herif al sana al.
Bu deneyi yapacağım he. Hayır iğne köpeğe geldi. Ulan senin ben şimdi. Aa!
Karabaş iyi misin oğlum iyi misin? Ulan sizi pislik herifler siz kardeşimi nasıl kaçırırsınız lan nasıl? Allah sana al sana siz bunu hak ettiniz al sana.
Hı? Ali abi.
Karabaş çöz oğlum ipleri çöz çöz aferin sana aferin.
Neredeyim ben? Ne oluyor Ali abi?
Bir şey yok kardeşim kurtardık seni çabuk buradan çıkmamız lazım.
Bu pislik herifler bana deney yapacaklardı. Teşekkür ederim Ali abi. Teşekkür ederim kurtardınız beni.
Ha? Karabaş yine gelmiş sana. İyi misin oğlum iyi misin? Çabuk çabuk hadi gelin çıkalım buradan çıkalım. Karabaş iyisin değil mi oğlum bir şeyin yok.
Karabaş'la beraber son anda yetiştiniz Ali abi. Yoksa ölebilirdim.
Ha? Karabaş oğlum oğlum iyi misin oğlum? Neyin var?
Hayır zehirli iğne ona geldi.
Karabaş uyan Karabaş uyan.
Beni kurtarmak için iğneye atladı.
Karabaş uyan Karabaş uyan. <laughs> Efekan onu veterinere götürelim bir yere götürelim.
<laughs> Benim yüzümden oldu. Karabaş beni kurtarmak için kendini feda etti.
<laughs> Karabaş oğlum oğlum hayır.
Ali'nin köpeği Karabaş, Efekan'ı kurtarmak için kendini feda etmişti. Ali ve Efekan çok üzgündü.
Karabaş oğlum seni çok özleyeceğim çok.
Ah be Karabaş, ah be Karabaş.
Tam on sene beraber yaşadık. Kardeşim Efekan'ı kurtarmak için kendini feda ettin. Seni hiç unutmayacağım Karabaş hiç.
Vay be Karabaş, vay be Karabaş. Seni çok özleyeceğiz, çok özleyeceğiz.
Beraber neler yaşamıştık ya neler yaşamıştık. <laughs> Oğlum benim oğlum benim.
O zaman arkadaşlar Karabaş için herkes videoyu beğenip kanala abone olsun, bildirimleri açsın, çok güzel yorumlar atsın.
Vay be oğlum demek ki böyle ayrılacakmışız. Ama merak etme YouTube'daki bütün arkadaşlarımız seni çok sevdi. Yorumlarda görürsün. O zaman moralim çok bozuk arkadaşlar. Şimdilik videonun sonuna geldik.
Aynen öyle arkadaşlar. Moralimiz çok bozuk. Karabaş için bu videoya rekor beğeni gelsin lütfen.
Seni çok özleyeceğiz oğlum çok.
Ve Ali'nin köpeği Karabaş işte böyle ölmüştü. O zaman videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bize destek olan herkese yorumlarda kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.